Merhaba, İletişim Sözlüğü eğitimi hazır. Onu anlatacağım. Bir haber versin, bekleyelim. Habersiz bir canlı yayın, kimlerle denk geliriz bilmiyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Habersiz bir canlı yayın. Böyle birazcık bir karşılaşalım istedim. Herkese merhaba. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi akşamlar. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay çok yorgun görünüyorum değil mi? Evet. Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Sesim geliyordur herhalde. İletişim sözlüğü eğitimi hazır. Yani en azından kaydı hazır. <laughs> Onu anlatmak istedim. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Keyfiniz yerinde mi? Çok yorgun gözüküyorum <laughs> aslında. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bugün iletişim sözlüğünün kaydını yapacağımı söylemiştim. Saat 10 olmuş, şimdi fark ettim. Sanırım 8-9 saattir falan konuşuyorum. Çeneme sağlık, bir de üstüne canlı yayın açtım. Bana böyle söylediğinde ne demeliyim? Bana böyle davrandığında ne demeliyim? Onların hepsini anlattım. Şeylerden gönderdiğiniz, o soru cevaplardan gönderdiğiniz soruların hepsi tek tek yanıtlandı. İmza atan kadın paketinde burayı biraz daha açsanız, burayı biraz daha anlatsanız diye bana geri döndürdüğünüz her şeyi anlattım. Dediğim gibi 8 saattir falan kayıttayız. Sanırım işte size 4,5-5 saatlik gibi bir eğitim hazırlanmış olacak. Yani yarın yüklenir diye düşünüyorum ama teknoloji tabii ki ola ki bir aksama oldu vesaire. Bu hafta içerisinde diyelim sizlerle buluşmuş olacak ilişkilerde iletişim sözlüğü eğitimi. Tam böyle nokta atışı. Ben de onu anlattım zaten. İlişkisi olmayanlar imza atan kadın paketini ilişkisi yokken alsalar aslında <laughs> hiç bu sorulara gerek kalmayacak diye. Hatta az önce eğitimde de onu anlattım. Şimdi bu ilişkilerde iletişim sözlüğü eğitiminde neler var? Şöyle bir kıskanç diyorum, gözüm oraya gitti. Kısaca onu anlatmak istiyorum.
Bir kere altını çizerek söylüyorum. Bu eğitimi imza atan kadın paketini almış ve uygulamış, meyvelerini yemeye başlamış olan kişiler alsınlar. Yani biz burada çünkü imza atan kadın paketiyle birlikte hem kendimizi hem de ilişkilerimizi bir boyuta getirdik ve biz o kişilerle birlikte artık ilerliyoruz. İmza atan kadın paketimiz burada duruyor. Bu ve bundan sonra hazırlanacak olan tüm eğitimler artık biriktikçe imza atan kadın paketi 2'yi oluşturacak. Yani bu bizim yeni bir farkın, imza atan kadın paketi 1 bizim yeni bir farkındalıkla kendimizi ve bir ilişki içerisinde yapabilecek, yaşatabilecek halimizi bize ve partnere fark ettirirken bundan sonrası artık burayı uygulamış olan kişiler tarafından uygulanması gereken bir sürece başlıyoruz. Eğitimin başında da uyardım. Eğer ki burada söylediğim o cümle kalıplarını, imza atan kadın paketini ilişkinize uygulamadan adama söylerseniz çok istemediğiniz sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz. Baştan uyarıyorum. Zaten eğitim de bu uyarıyla birlikte başlıyor. Peki biz bu eğitimde neler konuştuk? Şöyle bir kısaca onları anlatacağım. Olumlamalar öğrettim. Sor bırak tekniğini yeniden bir tekrar ettim. Yeni başlayan ilişkilerin imza atan kadın paketinde biraz daha detaylandırılmasını istemişsiniz. Orada anlatılmayan yeni şeyleri yeni başlayan ilişkilerde anlattım. İlk cinsellikte yapılacak biraz bir şeyler verdim. İlk cinselliğin nasıl yaşanmasını, yeni bir ilişkinin hangi aşamalardan geçtikten sonra başlaması gerektiğini, evliliğe nasıl ikna edildiğini, evlilik konuşmaları olduğunda nasıl yanıtlar vermemiz gerektiğini, partnerin yumuşak karnını nasıl öğrenebileceğimizi, partnerin anlatılmayanın, anlatılanın altında anlatılmayanı nasıl çözeceğimizi bence artık bu eğitimde oturtmuş olmalıyız. Çünkü eğitimde de şöyle şöyle ilerledim. Bunu söyleyen bir kişi size ne demek istiyordur? Bunu böyle davranan bir kişi size ne mesaj vermeye çalışıyordur diyerek cümle kalıpları, kelime kalıplarıyla ilerledim ve bütün bunların da açıklamalarını yaptım. Mantık olarak nerede neyin nasıl kullanılması gerektiğini bütün detaylarıyla birlikte anlattım. Nokta atışı partner bana bir şey söylediğinde ona nasıl yanıt vermeliyim cümle kalıplarıyla birlikte hepsini anlattım.
Söylenmeyeni dinlemeyi öğrettim. Bir ilişki içerisinde kendimize sormamız gereken sorularla birlikte iletişimi dinlediğimizde aslında karşı tarafı doğru yerden doyuracağımızı öğrettim. İlişkilerde ihtiyaç keseleri vardır. Bu keseleri nasıl kullanacağımızı anlattım. Hep sen haklısın gibi cümlelerin karşısında ne denmesi gerektiğini, ayrılık konuşmasının nasıl yapılması gerektiğini, aldatmayla yüzleşildiğinde nasıl davranılması, ne söylenilmesi gerektiğini, boşanmaya ikna etmek için ne söylenmesi gerektiğini, başka kadınlara bakan erkeklere nasıl yanıt verilmesi gerektiğini, ayrılık sonrası hiç umursamayan kişiye, boş konuşuyorsun dırdır yapma diyen erkeğe ne söylenmesi gerektiğini, ben seni aldattığımda da seviyordum diyen erkeğe, maddi destek almak için alamadığımda ya da aldığımda ne söylemem gerektiğini, ayrılıklardan sonra nasıl davranmamız gerektiğini, ihtiyaç duyduğunda ne yapmamız gerektiğini, ben olmazsam senin halin harap diyen pek çok erkek var. Ara verelim, zamana bırakalım, sorunlarım var, psikolojim bozuk, sıkıştığında beni ara diyen erkek, uzaktan ilişki istemiyorum, gel şey yapalım, ne o arkadaş kalalım dendiğinde, zaman geçtikten sonra 1 ay, 3 ay, 5 ay sonra bize yeniden mesaj attığında nasıl davranmam ve ne yanıt vermem gerektiğini, sadece cinsellik konusunda seni seviyorum diyor, sadece cinsellik sırasında seni seviyorum diyor ama diğer zamanlarda bunu söylemiyor, ne yapmam gerekir denilen şeylere nokta atışı yönlendirmeler yaptım. Geleyim bir saat görüşelim, bir günlüğüne şuraya gidelim, 15 dakika uğrayayım kahve içeyim gibi zaman sınırlaması olan davetlere nasıl yanıt verilmesi gerektiğini, evlenmeyi düşünmeyle ilgili fikir alışverişleri sırasında hangi cümlelerin kullanılması gerektiğini, sadece çocuklar için birlikteyiz, çocuklar olmasa eğer ben bu evliliğe devam etmezdim denildiğinde söylenmesi gereken cümleleri, sen bana böyle dedin, ben de böyle yaptım dediğimde hayır ben böyle demedim diyen erkeğe ne yanıt verilmesi gerektiğini, ben buyum, ister beğen ister beğenme diyen bir erkeğin aslında bize ne demek istediğini, bunun karşılığında neyi analiz etmemiz gerektiğini, bunu nasıl yapacağımızı öğrettim.
Küfür ettiğinde, argo konuştuğunda ne diyeceğimizi, nasıl davranacağımızı öğrettim. Tahmin ettiğiniz gibi çek git demedim hiçbirine. Sana güvenmiyorum diyen kişiye ne diyeceğiz? Güven kelimesini ilişkide nasıl kullanmamız gerektiğini ve bizim en önemli silahımız olduğunu anlattım. İşlerim çok yoğun, ben nelerle uğraşıyorum, sen evde oturuyorsun diyen erkek aslında ne diyordur ve bizden ne bekliyordur? Nasıl bir hale bürünmeliyiz? Bu erkek neye ihtiyaç duyuyordur? Bunların hepsini anlattım. Tatillerde aleme gitmek istiyorum, o gelmiyor diyen kadınlar, sana ihtiyacım var sözüne nasıl tepki vermeleri gerektiğini bilmeyen kadınlar, daha önceki birlikteliklerimizi sorguladığında nasıl yanıt vermesi gerektiğini arayan kadınlar nokta atışı olarak vermeleri gereken cevabı cümle kalıbı olarak bu eğitimde bulabilecekler. Ben hesap vermek istemiyorum diyen erkeğe biz nasıl yanıt vermeliyiz? Hepsini anlattım. Seni çok seviyorum ama ona da hassasiyetlerim var, ona da sorumluluklarım var, ona da vermiş olduğum vaatler var diyen bir erkeğin amacı nedir? Böyle bir ilişkide ne yapılması gerekir? En önemlisi, ben seni hayal kırıklığına uğrattım, özür dilerim diyen bir erkek ne diyordur ve ona karşı verilmesi gereken yanıt nedir? Sadece gece aradığında ve özledim dediğinde vermemiz gereken yanıt, takınmamız gereken tavır nedir? O kadın tercih etti, gitti. Bir süre sonra onu bıraktı, bana geldi. Ne demeliyim? Eğitimde anlattım. Ben seninle evleneceğim, göreceksin diyen erkeğe ne demeli? Böyle bir erkek nasıl bir yanıt ister? Ne bekliyordur böyle söylerken? Bu erkeğin doğası nasıl bir doğaya sahiptir? Savaşçı mıdır, nedir? Ne yaratacağız? Hepsini yine bu eğitimde anlattım. Bir de ailesinin etkisi altında çok fazla kalan erkeğe bireyselleşebilmesi için verilmesi gereken yanıtları eğitimin sonunda şöyle bir değindik ve tabii ki kendimizi fark ederek bitirdik. Çünkü kitapta da bunu anlatıyorum, eğitimde de bunu anlatarak bitirdim. Bizlere çok güçlü olunması gerektiği öğretildi ve biz dış dünyaya karşı kendimizi koruyabilmek için böyle çok sert bir kabuk oluşturduk. Çünkü daha fazla üzülmek istemiyoruz, kırılmak istemiyoruz, daha fazla hayal kırıklığına uğramak istemiyoruz. Bu sebeple kendimizi koruyabilmek için tüm bu negatif etkilerden böyle sert bir kabuk gibi kendimizi sürekli koruyoruz. Oysa ki içeride Parlayan bir inci tanesi olduğunun farkında değiliz. Sert bir kabuktan ibaret zannediyoruz kendimizi. Ben size bütün bu eğitimler ve uygulamalarla birlikte içeride parlayan bir inci tanesi olduğunu, parladığınızı ve ta içeriden parladığınızı anlatmaya çalışıyorum. Bütün amacım, bütün mesleğim, bütün mesaim bir tane fazla kadın bunu görebilsin ve fark edebilsin diye. Bunun için işte imza atan kadın paketini tamamlayan, ona ilave yepyeni bir eğitim. İlişkilerde iletişim sözlüğü eğitimi, ortalama 4,5-5 saat süren bir eğitim, size ulaşmış haliyle söylüyorum. Yepyeni bir eğitim, yepyeni bilgilerle dolu bir eğitim, eksik bıraktıklarımızı açıklamam gerekenleri yeniden açıkladığım bir eğitim. Kadın kadınlığını hissetsin ve layık olan yere o içerideki inci tanesini açabilsin diye bu kadar çalışıyor ve mesai uyguluyoruz. Dilerim ki kendinizi buna layık görür, kendinizi buna yaşamaya layık görür, bunları deneyimlemeyi kendinize hak görür ve yaparsınız. Benim adım Hıdır derler, elimden geleni yapıyorum. Umarım sizler de kendinizi buna layık görür ve bunlarla kendinizi ve hayatınızı taçlandırırsınız. Aşk dünyanın en güzel ve en eşsiz duygularından bir tanesi, tam bir eşleşme ile birlikte yaşanınca. Ancak bunun yanında gururumuz, onurumuz ve kadınlığımız da en az aşkımız kadar kıymetli. Sadece seviyoruz diye bu kadar uğruna emek verdiğimiz, eğitimler aldığımız, uygulamalar yaptığımız, ürünler kullandığımız, emek harcadığımız kadınlığımızı her yere sunmayacak ve açmayacağız elbette. Bizim yaşadığımız ilişki de çok kıymetli. Bizim kadınlığımızı sunmamız kıymetli. Her erkeğe erkeklik yapamayız, kadınlık yapamayız. Dolayısıyla yaşıyor olduğumuz ilişkiler içerisinde cinselliğimiz kıymetli, iletişimimiz kıymetli. Bunun kıymetini önce biz bileceğiz. Harcanan ve yok sayılan yerlerde var olmamayı öğreneceğiz. Daha sonra da bu davranışsal değişiklikleri var çünkü bizim de hatamız. Biz de yanlış yönetiyoruz ilişkileri. Bunları fark edip birazcık böyle bir şekillendirdiğimizde ne sonuçlar alındığını zaten geri dönüşlerden okuyorsunuz. Bu hafta içerisinde ilişkilerde iletişim sözlüğü eğitimi sizlere emanet.
Bugün canlı yayını çok uzatmayacağım çünkü dediğim gibi yaklaşık 8-9 saattir konuşuyorum ve eğitimi anlatıyorum. Şimdi üzerine bir hatırlatma olsun diye bu canlı yayını açtım. Eğer başarabilirsem canla başla uğraştığım başka bir şey var. Sriyantralara kardeşler geliyor. Onları halletmeye çalışıyorum. 50'lik Sriyantra parfüm geliyor ve duş jelinden sonra da kokusuz losyon kullanmaya çalışıyorsunuz ama Sriyantra'nın losyonu çok uzun zamandır istiyorsunuz. Umarım yetiştirebilirim. 14 Şubat'a kadar da Sriyantra losyonlar elinizde olacak inşallah. Bugünlük bu kadar. Çok böyle soru cevap vesaire yapmayacağım. Zaten habersiz bir canlı yayın. Saat de geç, ben de yorgunum. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.